Bursada bugünden herkese merhaba. Bugün Gürsu'dayız. Gürsu'lu vatandaşlara Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde adayınız kim diye sorduk. İşte aldığımız cevaplar, hep birlikte izliyoruz.
Adayımız Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan bizim adayımız.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler. Size?
Allah kimi nasip ederse olsun ama gönlüm Kılıçdaroğlu'ndan yana.
Kılıçdaroğlu'na.
Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii tabii, evelallah. Bayrağı dikeceğiz.
Teşekkür ederim.
Tamam mı?
Aynı, aynı. Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan aynı. Başka lider yok.
Tayyip Erdoğan ya.
Başka lider yok. Tayyip Erdoğan var.
Tayyip Erdoğan mı?
He, Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan. Benim de valla başka kimse yok. Sadece Eyüp Tayyip Erdoğan. Başka kimseyi seçemem. Çünkü onu çok seviyoruz.
Tabii ki reise, kim olacak başka ya?
Kılıçdaroğlu.
Benim sülalemde 150 tane oy var. Bütün hepsini AK Parti'ye kullanacağız. AK Parti'den başkasına kullanmıyoruz. Neden kullanırsan ben sanayici iş adamıyım. İşlerim iyi. İşlerimizin kötü olmasını istemiyoruz. İstikrar lazım.
Hepimiz AK Parti'ye oy veriyoruz.
Aynı ben de öyle düşünüyorum. Cumhurbaşkanımızı seviyoruz.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan. Ondan başka adam mı var?
Erdoğan'a oy veriyorum. Erdoğan'a.
Erdoğan'a.
Erdoğan abla.
Ben CHP'den başka kimse atmıyorum.
Ahıra kimi Erdoğan'a. Ondan başka lider biz tanımıyoruz. O dünyanın lideri.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan'a.
Biz Ahıskalı Türkler sever onu. Canımızda, elimizde, kolumuzda her bir şey onun yanında yok. Tayyip Recep Erdoğan'ı diyorum. Kardeşimi diyorum.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Adayımız Recep Tayyip Erdoğan. Dünya lideri.
Ya ne demiyorsun?
Ne demeyin Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Oyumuz Bay Bay Kemal'a. Kılıçdaroğlu.
AK Parti.
AK Parti, AK Parti ya. AK Parti ben eskiden de dövüşüyorum milletine.
Oyumuz Recep Tayyip Erdoğan'a.
Reise tabii ki Cumhurbaşkanımız.
Erdoğan'a.
Bahçeli Erdoğan ikisi. Benim kilo kızım.
Erdoğan mı?
Evet.
Erdoğan'a sonuna kadar.
Erdoğan.
Aynı şeyi düşünüyorum, Erdoğan.
Tabii ki Erdoğan'a.
CHP'ye gidiyoruz ben de. Kılıçdaroğlu.
Benim de aynı. Ben de aynı.
Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Recep Tayyip Erdoğan'ı seçiyoruz.
Aynen reis. Reisle devam ediyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan. Karanlıkta kalacak halimiz yok.
Bize AK Partili hep ailece.
Tabii ki reisimiz. Bir tek Cumhurbaşkanı tanırız. O da Recep Tayyip Erdoğan. Bitti.
Recep Tayyip Erdoğan.
Reisimize. Reis. Başka kimse yok.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yine aynı şekilde devam etmeyi düşünüyorum.
Tayyip Erdoğan'a. Recep Tayyip Erdoğan tabii ki. Cumhur İttifakı'na.
Evet, Erdoğan.
Tabii ki Erdoğan.
AK Parti.
Aynen.
AK Parti mi?
Evet.
Aynen, ben de aynı.
Kılıçdaroğlu.
Adı değil ya. <laughs> Mevcut hükümete değil.
Kılıçdaroğlu mu?
Yani şu an gönlüm o yönde.
Sizin?
Aynen.
Kılıçdaroğlu mu?
Değişiklik istiyoruz, evet.
Tayyip Erdoğan'a. AK Parti.